Kızlar hadi kalkın. Hmm, tamam kalktım anne. Kızı baba sessiz ol, kardeşini uyandırma. Kardeşi de e, ayana kadar uyuyacak. Tamam anne.
Barış'ı birçok yerde yine ihtiyacımız olan her yerde kullanmaya devam edeceğiz.
Ben kuşumuzu beslemeye gidiyorum anne. Şuraya sandalye çeker misin?
Ama e, bence yani özgüveni çok daha yukarıya çıkıyor.
Tamam kızım.
Yukarı çıktıktan sonra da özellikle yani hem gol hem asist üretme sayısı bence ileriye doğru gidiyor.
Hmm, tamam. Kızım ben birazcık uyuyacağım.
Daha iyisini de yapacaktır.
Kardeşini şuraya çekiyorum.
Daha iyisini yapabilecek potansiyele sahip.
Tamam anne.
E, yani Barış'ın gelişimini merak ediyorum.
Orada sol tarafta Lima'nın karşısında içi kat eden Kerem Aktürkoğlu veya Zaha'nın oynayabileceğini düşünüyorduk.
Çıkayım bakayım.
Aynı şekilde Barış'ın da bu oyuncular genelde içi kat eden oyuncular, dışarıya çok çalım atan oyuncular değil.
Cicik. Gel bakalım.
Amacımız Lima'nın güçlü ayağına e, yönlendirip e, bu şekilde onların o içeri kırılmadaki hücum güçlerini engelleyebilmek istedik.
Cicik. Hadi sen uç, ben gidiyorum. Sessiz ol, annemler yatıyor.
Bence maç boyunca da bu hamlemiz e, işledi. Golün e, çok o tercihle alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Gel bakalım seni biraz besleyelim.
Lima onu önceliği aldı, pozisyonu temizledi, bitirdi.
Ne yemek istersin?
Sadece pozisyon hatası yaptı ve tabii ki de Barış Alper'in gücü, isteği, arzusu, hızı ön bir oyuncu.
Al hamburger. Ye bakalım. Yam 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 yam.
Son zamanlarda da yanıyor gerçekten.
Cicik.
E,
Tamam hadi sen şimdi git bakalım yerine.
o da o isteğinin, hırsının, e, gücünün, hızının karşılığını alarak golle sonuçlandırdı.
Bay bay.
Ben e, orada e, Kerem Aktürkoğlu da olsaydı, Barış Alper de olsaydı o bu oyundan devam etmesi zor olduğunu düşünüyorum. İkinci yarıda Zaha da aynı şekilde içeri girdi, oyuna girdi.
Cicik iyi misin?
O da çok fazla etkili olamadı. Ben Hakan'ın Benim Kemal Yıldız'a fena halde kaptırmış.
Cicik. Gel sen burada biraz dışarıda dur.
Bu defa beyaz gelinliğini giymeye, beyaz bir orkide gibi gezinmeye vazgeçmişti.
Ha. Ben de bir tuvalete gideyim.
Gelinliğini çekmeyin ama ben biraz daha
Saçımı tarayayım, ne yapayım? Zaman geçmiyor. Evet. Güzel, biraz üstümü ne değiştirsem ki? Neyse hadi üstümü değiştireyim. Şunu şuraya koyayım. Çok susadım.
Bir dönemin dünya jet setine kafa tutan güzeli hala o fenerdeki stilleriyle dünya yıldızlarına ilham bile oluyor.
Tamam. Kardeşim niye uyandın? Sessiz ol, annem uyuyor. Hmm, abla ben uyandım, ne yapayım, uykum yok. Tamam. Hadi gel yemek yapalım. Sen a, otursan buraya. Ben de yemek yapayım. Süt içiyoruz herhalde.
Bu pazarın devrik delisi.
Şunu biraz ısıtalım. Bu ısıra dursun. Ben de hemen şu hamburgerlerimizi yapalım. Tamam. Bu oldu. Sütümüzü de ısıtmış tamam. Gel bakalım kardeşim. Otur şimdi buraya. Oturmayacak mısın? Tamam. Ayakta yer. Abla ben ayaktayacağım. Tamam. Al bakalım. İç. Luk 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 luk. Abla. Tezgaha koyamıyorum abla. Ver kardeşim, ben koyayım. Birazcık yıkayalım. Tamam. Abla ben yatıyorum. Tamam. Ben şunları şuraya çekeyim sonra yer. Kardeşim hamburger de var istiyorsa. Hayır abla, ben sana bana su ver. Tamam. Al bakalım. Luk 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 luk. Tamam. Ben de kuşumuza bakayım ne yapıyor. Al, suyu bitmiş. Şuraya hemen su koyalım. Tamam. İç bakalım. Tamam. Aa, ben de ne yapsam? Kızım. Efendim anne. Kardeşle yemeğini yedirdim mi? Yedirdim anne. Süt içirdim. Ondan sonra hamburger yaptım ona. Hamburger vardı dolapta ama hamburger yemedi. Sonra yiyecekmiş. Tamam kızım, ben spor yapıyorum. Ben de, ben de birazcık dinleneceğim anne. Bay bay. Bay bay kızım. Hop. Bir, iki. Bir, iki. Hop. Hop. Hop.
İçimizdeki yabancılar sahneye ışık atmak için hala içimizde.
Hop. İyi kalk.
Saklamayı, idare etmeyi, oyun oynamayı, gizlenmeyi.
İyi kalk. Hop.
Ben gerçeğini seviyorum.
Kolumu da çekeyim bari.
Tavsiye ederim.
Yargı yeni bölümüyle bu akşam
Tamam, şimdi bunu çevireyim. Tamam, bacak açma bakalım artık bacağımı açabiliyor muyum? Aa, biraz daha esnetmem gerek kendimi. Olsun, ben de birazcık saçımı tarayayım.
Galatasaray bugün Başakşehir'i iki sıfır mağlup etti. İlk yarıda bulduğu gollerle Barış Alper ve Dries Mertens e, rakip ağları havalandıran
Evet, saçımı taradım.
Yılmaz üst üste
Ha, benim de karnım acıktı. Birazcık kendime kahve yapayım, sonra içerim. Nerede kahve? Burada.
Formuyla dikkat çeken isimler arasında ve Mertens de bugün ceza sahası dışından gol vuruşuyla Galatasaray'a gol kazandırdı.
Tamam.
Erman merhaba.
Oh, çok güzelmiş kahvem de. Hemen şuraya koyayım da yıkarım sonra. Aa, bu kızlar bu sütü buraya mı koymuş? Aa.
Albine gelsene bak, noodle'u neyden yapıyorlarmış.
Nerede? Hemen şunu yıkayayım. Foş foş foş. Tamam. Şunu dolaba koyayım. Tamam. Ay kızımın yemeğini mi yesem ki? Ondan sonra sipariş ederim. Evet diyeyim, ben çok acıktım zaten. Yam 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 yam. Hemen sipariş edelim. Alo, alo. Ee, ben bir tane hamburger, iki tane de patates kızartması sipariş etmiştim. Bir tane de yanında ayran olsun. Tamam. Bu arada Barbie Sokak. Tamam. Aa, kızım uyandın mı? Uyandım anne. Yemeğim nerede? Kızım şey e, yemeğini ben yedim. Sana şey yaptım. Hamburger sipariş ettim iki tane. Patates kızartması sipariş ettim bir tane de yanına ayran. Tamam anne. Olabilir, bir tane artar bile. Kalanını ablama veririm. Tamam kızım. Hadi sen yat, tamam anne. Aa, kuşumuz. Gel bakalım elime gel. Ay çok güzel fotoğraf çıktı sanki. Aa, başıma kondu. Tamam hadi. Selfie. Çıkırt. Tamam hadi git bakalım. Çık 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 çık.
otuz yedinci maçı oynuyorlar hocam. Yani Avrupa
Tamam. Aa, buraya mı geldi? Tamam.
Kupası da var değil mi?
Tabii Perşembe.
Ay ben de bir yoga yapayım bari. Nasıl yapıyordu o kadın onun sandalyenin üzerinde?
Bu hafta Avrupa maçı, ardından e, Ankara Gücü deplasmanı Galatasaray için.
Hop. Ay böyle mi duruyordu kadın?
Sonra tekrar Avrupa maçı. Öyle bir şey var.
Ha, şöyle galiba.
İşte orada kim az sakatlanır?
Saçım da gıdıklıyor.
Kim az sakatlanırsa.
Ne yapsam ben?
Kim az yıpranırsa, kim az sakatlanırsa.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Sahalarında olmaz da bizim sahalarda sakatlanma şansı fazla.
Anne ne yapıyorsun sandalyenin tepesinde? Düşeceksin, in oradan.
İyi saha nerede var?
Kızım yoga yapıyorum. Bir tane kadın öyle yapıyordu.
İyi.
Aa! Anne ben sana demiştim. Aa, ne oluyor anne? Ne yapıyorsun üstümde? Ya kızım ben yoga hareketi yapıyordum da düştüm sandalyeden. Anne daha dikkatli ol. Tamam kızım olurum. Anne bak bırak sen şu yogayı bak. Benim bildiğim bir tane arkadaşı var. Onun annesi çok güzel spor dallarını biliyor. Bir de yogacısı. Ben ona arayayım. Ee, sen senin numaranı da ben onun annesine vereyim. O çok iyi olur kızım bence de. Neyse ben devam edeyim. Anne sakın dur. Sen şimdi yat dinlen, ye yemeğini. İç kahveni, çayımı iç. Hatta dalış istiyorsan biraz. Ben de arkadaşımın annesine haber vereyim bari. Tamam kızım. Ben şuralarda dolaşmaya gidiyorum.
Çok klasik hareketler yapan futbolcular var yani. Rakip ezberler onları.
Alo kanka. Benim annem yoga yaparken sandalyeden düştü de. Ee, senin annen yogacı ve sporcu değil mi? Evet kanka. Ha tamam. Şimdi ben sana annemin numarasını vereyim. Senin annen de benim annem arar, tamam mı? Ben sana mesaj atayım numarasını. Hı, tamam. Anne, annem gelmedi. Annem arayayım bari. Anne, efendim kızım. Ne yapıyorsun anne, neredesin? Kızım ben çarşıya gittim de. Aa, tamam anne. Ben senin yanında çarşıya gidiyorum. Barbie sokak çarşısına değil mi anne? Evet kızım. Hadi bay bay. Kardeşim ben Barbie sokaktaki e, şeye gidiyorum. Çarşıya gidiyorum. Sana geleceğim mi? Evet abla geleceğim geleceğim. Tamam annemizi almaya gidiyoruz o zaman. Hadi gel bakalım. Tamam da ben geleceğim. Hadi bay bay. Yattı benim yatağıma yine haylaz. Neyse. Gel bakalım Barbie.
Kızım bana artık Barbie demeyi bırak. Ya ne yapayım anne, çok Barbie'ye benziyorsun. Ne yapayım kızım? Neyse ben spor yapmaya devam edeceğim. Ha bu arada sen e, arkadaşın annesi haber verdin mi kızım? Verdim anne. Senin numaranı da annesine verdim. Tamam kızım. Neyse ben şu yogalarıma devam edeyim. Hop ayak bir. Hop ayak iki. Hop ayak üç. Hop ayak dört. Hop. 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 Ay nasıl yapıyorlar kız bunu? Dur bakayım, boyunları böyle çeviriyorlar. Evet şöyle. Birazcık da kol çevirelim yine. Bugünlük yeter. Tamam. Ben de birazcık şarkı açayım bari, dans edeyim. Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam aralarda. Ya la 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 ben de böyleydim. La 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 hep de böyleydim. Ah bu kadar. Dans yeter, ben çok yoruldum artık, şuraya yatıp dinlenmem lazım. Ama ilk başta kapanışı yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize hoşça kalın.